Usta Tamirci kanalına herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Kuba Çita Eller Gold'u veya diğer CG motorları elciğini nasıl değiştirebiliriz, nelere dikkat etmeliyiz onları göstereceğim. Şimdi videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapalım. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayınız. Videoları daha çok kitlelere ulaşması için ve herkesin bilgi sahibi olup görmesi için lütfen videoların altına yorumlar yazalım ve videolarımı beğenin. Altına bir nokta dahi olsun yorum yapalım. İşte isteğiniz varsa ona göre belirtin yorumlarda. Ona göre ben de video çekeyim. Herkes bilgilensin. Herkes bilgi sahibi olsun. Özellikle benim eski videolarıma bakabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Her türlü elimden ne gerekiyorsa işte motosiklet alakalı, tırpan motor olsun, kesim motoru olsun, her türlü işlerle alakalı, tamir işleriyle alakalı ben size fikir vereceğim veyahut da işte yararlı bilgiler vereceğim. Kanalımın amacı bu zaten. Herkesin bilgi sahibi olup görmesi için işte arkadaşlarınızla WhatsApp'tan, Telegram'dan, sonra Instagram'dan, Facebook'tan da olabilir. Farklı mezarlarda kanalın videolarını arkadaşlarınıza dediğim gibi paylaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Dediğim gibi şimdi bu elcik, buradaki elcik var mesela. Burada elcik çıkarmak için bu elciği, mesela bu elcik biraz zor geçiyordu buna. Diğer elcik biraz zor geçiyordu. Dediğim gibi bu elcik biraz boş geçiyordu. Orijinal elciği biraz boş geçiyordu buna. Böyle oynuyordu. Oynamaması için normal bildiğiniz elektrik bandı koydum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Diğer tarafında aynı biraz değişik şey var. Biraz boşluk geldi bunlara. Zaten bu orijinal normalde Çita veyahut da CG LG bu. Normalde orijinalinde bu altın sarısı geliyor ama ben bunu zamanda değiştirdim. Onu biraz elimizden kayıyor, böyle şey yapıyordu. Şimdi kauçuk olan bir elcik aldım. Kauçuk olan elcik güzeldir. Düz elcik mesela, tırtıklı şu şekilde. Barakuda diye bir marka. Görmüş olduğunuz gibi yani iyi bir elcik. Şimdi bu elciği takacağız. Dediğim gibi şimdi buradaki sol eldeki sol elcik çıkmazsa şimdi şöyle bir şey göstereyim sizlere. Mesela burada bu takılı görmüş olduğunuz gibi mesela. Şimdi bu elcik de takılı diyelim, farz edelim. Bu elciği bir türlü çıkaramıyorsunuz mesela. Nasıl çıkarmalıyız? Onlardan bahsedeyim şimdi. Bu elciği çıkarmak için ilk başta burayı sökün. Altta iki tane vida var. Yıldızla yalama yapmadan bastırarak düzgün bir şekilde vidayı sökmeniz lazım. Vidayı söktükten sonra ardından şimdi bu mesela bu elcik buraya kadar geldi diyelim. İşte bildiğiniz 24 veya 27 anahtar takıp şuraya şu şekilde görmüş olduğunuz gibi buraya takıp bunu buradan beri yavaş yavaş mesela buradan böyle taktığın zaman elcik takılı farz edelim şöyle.
Buradan beri çakmanız bu şekilde. Düzgün bir şekilde çakmanız. Düzgün bir şekilde çaktığınız zaman bu elcik çıkıyor zaten. Yavaş yavaş çakarsınız. Baktığınız olmadı biraz daha hızlanırsınız. Yani çok fazla çekişlememeye özen gösterin ki ona göre malzemeyi bozmayın. Eski elciyi bozmayın. Yani değiştirmek ihtimaliniz varsa değiştireceksiniz. O şekilde değiştirin. Şimdi ben size takılışını göstereceğim. Zaten bu göründüğü gibi bu şekilde markası Barracuda yazıyor. İşte bunu bu şekilde takabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde takın. Fark etmez. Normalde bunun takılış şeyi böyle, yani marka olarak yazması için. Ben bunu böyle takacağım. Şöyle takalım bunu. Normalde bu sıkı geçiyor zaten. Normal bir şekilde. Şöyle bastırın. Bir şey olmaz. Yavaş yavaş bastırın böyle. Ama çekişlememeye özen gösterin bunu hani takarken. Biraz zaten sıkı geçecek ki sağa sola kaymaması için. Biraz zaten bunun sıkı geçmesi lazım. Dediğim gibi. Bunun sıkı geçmesi lazım. Yoksa ki her türlü şey olabilir. Hani sıkıntı olabilir. Dediğim gibi. Şöyle biraz daha zorlayalım. Eğer ki taktığınız elcik boş geçerse buraya, işte bir önceki videoyu izleyin. Normal bir elektrik bandı sarabilirsiniz. Şimdi diğer elcik de bu elcik zaten farklı. O yüzden ben bunu biraz söktüm. Görmüş olduğunuz gibi elektrik bandını söktüm. Şimdi güzel bir şekilde takalım. İsterseniz böyle takın. İsterseniz böyle takın. Fark etmez. Yani markası yazması lazım. Marka normal şeye gelmesi lazım. İsterseniz şöyle takın. Ama böyle biraz sıkıntı olabilir. Böyle de olur. Fark etmez. Ama dediğim gibi böyle böyle takarsak daha iyi olur. Şöyle de takabiliriz. Fark etmez. İsterseniz böyle takın. Fark etmez yani. Ben böyle takayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi LG'yi taktık. Görmüş olduğunuz gibi Barracuda yazıyor burada. Bu şekilde tuttuğum zaman. Yani elden kaymayacak bir şekilde. Şimdi altını yukarıya getirdiğiniz zaman, tırtığı alta getirdiğiniz zaman yani tutamazsınız bunu. Kayar elinizden. O yüzden bunu üste getirin. Ha, kendiniz bilirsiniz yine de. Tercih sizin. Dediğim gibi yine tercih sizin olsun. İstediğiniz şekilde ayarlayın. Şimdi ben bunun markasını yukarı çıkaracağım mesela. Burada yine Barracuda yazıyor markası. Bir tane marka. Aslında marka yazmasalar daha iyi olur. Benim için marka yazmışlar ama. Şöyle bunu da takıyoruz. Şöyle ortalayıp sıkıyoruz bunu. Zaten bir şey yok bunda.
Görmüş olduğunuz gibi taktım elciği. 5 elden de burada böyle sıktığın zaman şöyle fazla da asılmanız gerekiyor. Bu şekilde elciği taktık. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde oldu. Biraz uzun, yani bilerek uzun yapmışlar zaten. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Burası tamam. Şimdi bunların vidalarını sıkalım mesela. Şöyle bunu böyle oturtturduğum zaman zaten tamam oluyor. İşlem tamam. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. Bundan sonra biraz sağ tarafa almak lazım. 8 anahtarla. Onu alacağız. Sağ taraftaki biraz sağ tarafa kaydıralım bunu. 8 anahtarla lokma kullanın arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi lokma kullanmazsanız sıkıntı olur. Yalama olur. Lokma kullanmaya özen gösterin. Biraz boşaltıp sağ tarafa alıyoruz bunu biraz. Burada biraz elciye göre değişebilir. Bunların yapım aşamaları elciye göre değişiyor yine de. Az daha sağ tarafa alalım. Şöyle az daha sağ tarafa alalım. Şöyle. Bunu da böyle taktıktan sonra altta zaten iki tane cıvatası var. Dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi metrik 5 cıvata var altında iki tane. Bunları sıktıktan sonra sol elciğin değiştirmesi bitiyor. Sonra sağ elciğe geleceğiz. Sağ elcik de kolay değiştirmesi ama bunun kadar kolay değil. Yani biraz onun şeyini ayarlamanız lazım. Telini var. Biraz karmaşık bir iş ama yine de kolay bir iş. Dediğim gibi. Şimdi bunu sonra sıkarız. Sonra ayarlarız. Sorun yok bunda. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kullanabilirsiniz bunu. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde oldu. Şimdi sağ elciğe geçiyoruz. Sağ tarafı şöyle göstereyim ben size. Sonra en son sıkarız. Onları sıkmakta sıkıntı yok. En son sıkarız onları. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz. Sağ tarafı da dediğim gibi iki tane alyan var. Normal cıvata var. Sağ elcikte de dediğim gibi yıldız var iki tane aşağıda. Yıldızları söküyoruz ilk başta. Yıldız vida. Yalama yapmamaya özen gösterin. Dediğim gibi yalama yaparsanız sıkıntı olur. Yarın bir gün başınıza iş açar. Şöyle boşlatın. Şunu da biraz boşlatın. Bunları boşlattıktan sonra alın cıvataları düşürmeden. Şimdi şuraya koyalım cıvataları boş bir yere. Bunları açıyoruz arkadaşlar yavaş bir şekilde. Dediğim gibi şurada bunun bir tane gaz teli var. Gaz telini sağ tarafa doğru, sol tarafa doğru. Yani sizden sol tarafa doğru, benim bu taraftan baktığım zaman sağ tarafa doğru, yani bu tarafa doğru, direksiyonun sol tarafına doğru kaydırın şöyle. Bu zaten çıkacak. Şöyle bir çıkacak bu. Bunu çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi Bu şekilde. Şimdi yeni elcimizi takacağız. Yeni elcikte şimdi bir tane parça yapmışlar. O parçanın üzerinde geçmeli bir parça var. Şöyle üçlü bir set var. Üçlü set. Bunu çıkarıyoruz. Hangisi uygun, hangisi uygun değil bakacağız şimdi. Bu var arkadaşlar. Bu kesinlikle zaten uymaz. Şu bayağı büyük. Büyük motorlara uyuyor bu. Bu motorlara uymaz. Şu var. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de bu var. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biri büyük, biri küçük. Bak. Dediğim gibi arkadaşlar, küçüğü kullanalım bakalım. Küçük nasıl? Küçüğe bir bakalım. Küçük uyuyor mu, uyumuyor mu? Şöyle bir sokalım buraya. Zaten eski elciyi gördükten sonra ona da bakabilirsiniz yani. Eski elciye bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi eski elcik burada. Dediğim gibi bak, eski elcikle yeni elciye bakın. Yuvarlak şekilde. Aynı, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu elcik bu olmaz. Bak bu olmaz. Dediğim gibi bu olmaz. Bu büyük. Bu biraz büyük buna. Çünkü bak bu bundan aynı değil. Kesinlikle bunu takmayın. Bak bayağı büyük bu buna. Dediğim gibi burada parça malzeme burada. Dediğim gibi bu olmaz. Dediğim gibi bunu takın. Küçüğü, en küçük hangisi ise CG motorunuzu onu takın. Şurada bir çapak kalmış. Şu çapağı alalım. Sıkıntı yaratır giderken. Şöyle bir çapak kalmış bunda. Plastik çapağı. Yani plastik çapağı olmamasına dikkat edin. Bak şurada da var bir tane. Şu çapağı da alın. Evet. Bu çapağı da aldık düzgün bir şekilde. Başka çapak varsa alabilirsiniz. Şu anda bir çapak yok. Ben göremedim. Şimdi takıyoruz bunu. Görmüş olduğunuz gibi. Taktık bunu. Taktıktan sonra zaten burada bir tane gaz teli var. Şöyle alalım bunu. Gaz teli var. Gaz telini biraz yakınlaştırayım ben size. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şöyle buraya doğru. Kamera koltuğun altında zaten. Şimdi burada yapmanız gereken şey. Şimdi şunu çıkarın bir kere. Taktığımız parçayı çıkarın. Ben size göstermek amacıyla taktım. Bunu çıkardıktan sonra çıkardınız arkadaşlar bunu böyle bu şekilde çıkarın. Çıkardıktan sonra bunu da şöyle üstüne atın. Üst kısma doğru. Şimdi arkadaşlar burada zaten gaz teli var. Gaz teline takın bunu. Şuraya takın. İsterseniz öbür tarafa takın. Fark etmez. Bir tarafa takın. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gaz teline takın bunu.
Gaz teline taktıktan sonra bak mesela bunu böyle taktık ya, bu böyle olmuyor. Bu böyle bunu olmaz mesela. Şunu şöyle yapın bak. Buradan geçirin. Öğrenmiş oldunuz yani böyle bu şekilde. Mesela öyle olmaz. Ben size bilerek gösterdim yine. Yapmayın diye. Bunu da böyle buraya takın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu buraya takıldı. Şimdi en son elciğin yukarı aşağı ayarı yapacağız şimdi. Elcik kısmını. Onu da yapacağız. Biraz elim yağlı. Biraz temizleyeyim elimi. Elim biraz temizleyeyim. Elim biraz yağlandı. Elciğe yağlanmasın. Elciği yine en sonunda bir temizlik yaparım ben. Elimizi temizleyelim güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bak şimdi ben bunu nasıl taktım oradakini, sol tarafa bakacak. Yani şu şekilde düzgün bir şekilde bakacak elcik. Şöyle takın bunu. Şunu da böyle takın. Şöyle yukarı doğru. Şimdi gaz veriyormuş gibi takın bir şekilde takın şöyle. Bir tarafa doğru takın. Bunu da şöyle kapatın. Bakalım ne olacak. Şimdi deneme amacıyla takıyoruz. Şöyle bunu da takın böyle. Şöyle oturtun. Evet, oturdu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bak. Şu anda bir boşluk var mı? Yok. Dediğim gibi arkadaşlar bak biraz boşluk yok bunda. Boşluk olmasını istiyorsanız bunda biraz bir gerisini alacağız bunu şimdi. Bu olmadı. Bir gerisini alalım. Bir gerisi var burada. Şimdi bir gerisini aldık bunu. Güzel bir şekilde oturtun ve şöyle çekme tarafına doğru ayarlayın. Şu anda bu iyi. Görmüş olduğunuz gibi bunun ayarı şu anda iyi. Zaten bu kadar ayar olacak bunda. Şöyle olacak. Şimdi gelelim bunun ayarına. Şimdi bunu çıkarın. Bu şekilde zaten bu takılı zaten. Şöyle çekin bunu biraz yavaş bir şekilde. Yavaş bir şekilde çekin. Bunu bir tık geriye kaydıracaksınız şöyle. Şöyle kaydırın bunu. Veyahut da şöyle yapın.
Bu şekilde bir kapatalım. Şöyle gaz veriyormuşuz gibi yapın. Evet. Böyle oldu. Biraz daha kaydıralım bunu. Bu da biraz fazla kaydı. Az sağ tarafa doğru kaydıralım. Bunu böyle buradan bir ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kendiniz bilirsiniz. Yani isterseniz ayarlamayın. Ben yine geometrik olarak işte sağ sol olarak ayarladım. Şöyle durduğu zaman bir tık daha sağ alalım bunu. Bir tık daha sağ. Şimdi çıkarıyoruz bunu zaten. Burada dişli bir sistem var. Çıkarıp sağ tarafa doğru alalım biraz. Bir diş iki diş attırın şöyle. Şöyle taktığım zaman şu an bu şekilde oldu arkadaşlar. Dediğim gibi Barakuda burada yazıyor. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde basıyor. Burada altta iki tane vida sıkacağız. Sonra bunun altındaki takoz var. Yan takoz. Onu da takacağız. İşlemimiz bitiyor arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi yan takozda taktık. Zaten yan takozun takması bir tane civata var. 5 ellerden sıkıyorsunuz. İçeri sokup takozu sıkıyorsunuz. Orada zaten sıkılık sağlıyor. Sıkı geçme şeklinde. Görmüş olduğunuz gibi elciklerimizi taktık. Güzel bir şekilde. Artık motorumuz kullanılmaya hazır. Güzel ve şık oldu. Dediğim gibi siz de kendiniz elciklerinizi değiştirebilirsiniz. Elcik değiştirmek çok kolay ve basit. Sadece iki tane civata sıkıyorsunuz. Yani alet edevat gerek olduğu zaman takarsınız, yani söküp takarsınız. Bunu söküp takamayacak birisi şey yok yani. Hemen alıp söküp takabilirsiniz. Veya başkasından bir ödünç alırsınız mesela elciyi hemen alıp takabilirsiniz. Kolay yani. Yani çok kolay bir şey. O yüzden size video çekmek istedim. Yine de bilmeyen arkadaşımız varsa kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz benim videolarımı. Eski videolarımı da izlemeyi mutlaka öneririm. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.